Ejdu Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr <laughs> ve ma edrake ma leyletul kadr <laughs> Leyletul kadri hayrun min alfi şehri tenzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri. Selamun hiye hatta matle'il fecr. Bismillahirrahmanirrahim. Ve asrı innel insane lefi husrı. İlle lezine amenü ve amilü salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabrı. Sadakallahu lezzim. Subhane rabbike rabbil izeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil âlemin Tekabbel minne ve şfi merzane ve erham bi hürmetiyle Fatiha